Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni videoma, bugün size ilk sahurumuza açıyorum videosunda hoş geldiniz diyorum. Bugün Ramazan geldi ve sahurumuzu açtık. Bu ne videosu? Buradan başlık yazacağım. Onu da ilk sahurumuzu açmış olduk. Onun için de bütün herkesin de bütün herkesin de Ramazan'ında kutlu olsun size. Ramazan'ı kutlu olsun. Bütün sevdiklerimize, bütün herkesin de yardımcı olsun Rabbime. Oruç sonunda tutma başlayacağız. Yani sahuru açtık için orucumuzu açtık. Yani oruç tutuyoruz. Yaklaşık gün otuz gün bitene kadar, Ramazan bitene kadar, sonra bayram gelecek. Bayram gelecekten sonra bayramımızı kutlayacağız. Onun için de ihmal etmiyorsunuz. Sahurumuzu açmış olduk. Ve oruç tutmasının hemen sonrası orta kapayota yedi Instagram'da takip edebilirsiniz. Pijama doğuyorum arkadaşlar. Neden pijama doğuyorum diyorsanız, çünkü sahurumuza kalkın dedik. Yataktan uyuduk. Uyuduk. Davulcu sesini doğduk ve kalktık. Sahurumuza açtık, yedik, içtik. Güzel geçti. Yani sahurumuza çok güzel geçti. Ben şu an mutluyum. Ramazan geldi. Ramazan'a hoş geldin diyorum. O için de ne yapmak gerekiyor söyleyeyim arkadaşlar. Haberdar olmak isterseniz güzel bol like atarsanız çok da severim arkadaşlar. Benim için yaparsanız çok da severim. Biz de yedik. Yani neden yedim? Size göstermedik. Onun için de çın çın tükerse diye onun için de göstermedim. Onun için çını istemesin diye göstermem istemiyorum. İki dakika benim için önemli olan bu. Öyle. Yani böyle video çekim dedik. Sahurumuzu açtık. E, dua edeceğiz. Dua ettikten sonra ezan okuyacak. Ezan okuduktan sonra da biz de yatacağız, uyuyacağız, kalkacağız. Ben on birde kalkacağım arkadaşlar. Ben okulumuza gideceğim. Onun için de ne yapmak gerekiyor söyleyeyim size. Güzel bir like atmak. Arkadaşlar çok önemli detaylı. Lütfen abone olun ki çok güzel video gelecektir. Onu düşünüyorum. Like Bir tane böyle güzel bir like atarsanız seviyorum arkadaşlar. Hadi ama like'lar like'lamasın. He, ona göre. Bir de abone olun bak. Lütfen abone, şurada aşağıda butonuna abone olun bak. Bak. Bir söylüyorum. Abone olun ki abone çoğaltalım. Onun için de güzel güzel videolar çıkarım diyorum, düşünüyorum. Kalkacağım, üstünü giyeceğim. Yüzünü kalkacağım, yüzünü yıkayacağım, dişi fırçalayacağım. Sonra da okulumuza gideceğim. on iki ders yapacağım. Kaç dersim var? Tam iki ders var. Onun dersi bitecek. Sonra bitecek. Sonra evimize geleceğiz ama çanta bırakacağım. Çünkü taşıyamıyorum. Çünkü neden? Taşıyamıyorum yani sırtıma ağır gidici ağırlaşıyor. Onun için de çıkamadık. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Güzel bir like basarsanız çok da seviyorum. Benim için abone olursanız benim için mutlu olurum. Benim için yaparsanız çok da severim. Sizi seviyorum. Bu kadardı. Takipte kalın. Atalay Kaplan nokta yedi. Haberdar olmak istiyorsanız eğer Atalay Kaplan nokta yedi Instagram'da takip edebilirsiniz. TikTok'uma iyi var. Atalay Ailesi orada takip edebilirsiniz TikTok'umuza. Onun var. Onun da söylemek istiyorum. Simge Elif sıfır altmış üç onu da TikTok'unu takip ederseniz Simge iyi var. Atalay Ailesi T V'den orada bakabilirsiniz. Simge'nin kanalımız var. Onu abone olursanız çok da severim. Sizi seviyorum. Takipçilerim.